Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nde. Liman yoluna cepheli, önü açık, bütün alışveriş merkezlerinin içinde pazartesi pazarı ve sağlık ocağına 100 metre mesafede 1+1 daire tanıtımı var. Dairemizi tanımaya çalışalım. Dairemiz sıfır daire. Düz girişli olması çok büyük bir avantaj. Sağlık ocağına, eczanelere ve pazartesi pazarına 100 metre mesafede. Denize yakın, ulaşım sorunu olmayan güzel bir daireden bahsediyorum. 2 milyon 350 pazarlığımızda mevcut. Rahat içinde yaşayabileceğiniz, huzur içinde yaşayabileceğiniz Didim'in en güzel mahallesinde, Didim Efeler Mahallesi'nde. Mutfağımızdan ve salonumuzdan çıktıktan sonra bu görmüş olduğunuz geniş veranda alanı tamamıyla bize ait. Çünkü bizim kapımızın çıkışında bu alan. Böyle bir toprak alanımız da var. Burayı da kendimize göre bir çiçekler falan yetiştirebiliriz. Bu yerden, bu görmüş olduğunuz yerden bu taraf çeşmemiz de hazır. Kullanımı bize ait. Bu bir fırsattır. Pazar içinde, sağlık ocağının içinde geniş, rahat böyle bir 1+1 daireden bahsediyorum. 2 milyon 350 pazarlığımıza mevcut. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman size fırsatlar, böyle güzel yerler sunmaya çalışacağım. Remzi Ünaldı, saygılarımla.